Sürü takip sistemi nasıl kurulmalıdır ve ne gibi fayda sağlar?
Sürü takip sistemi sürünün adı üstünde izlenmesi. Nasıl eğitim kurumlarında öğrenci takip sistemi var. Oraya notları giriliyor, sınav sonuçları giriliyor, okulda kalıp kalmadı vesaire bilgileri ortaya konuyorsa sürü takip sistemi de sürünün gidişatı, verimliliği, hayvan sayıları, hastalık durumları, üreme kayıtları, bu tip olayların incelenmesi açısından önemli. Sürü takip sistemi dendiği zaman biz bunu anlıyoruz. Avantajları sürünün yönetilmesi esnasında gidişatı anlık olarak görebilme, yine gidişatın orta ölçekli veya uzun vadeli olarak ortaya konması, yapılan bir uygulamanın ne ölçüde cevap alındığı uygulamaya, hızlı mı cevap alındı, yavaş mı cevap alındı, olumlu mu cevap alındı, olumsuz mu cevap alındı, hep böyle sürü takip sistemiyle ortaya konulabiliyor. O yüzden çok son derece önemli bir sistem veya uygulama.